Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kadın gözüyle motosiklet sürmek. Bunu size ben anlatamam çünkü ben bir erkeğim. Bu nedenle eşim Berna'yı çağırıyorum buraya. Yaklaşık 15 yıldır motosiklet sürüyor Berna. Evet Berna, kadın gözüyle motosiklet sürmek nasıl bir şey? Başlarken nelerle başladın? Nasıl başladın? Motosiklet sürmekten zevk alıyor mu?
Başlarken kesinlikle çok zevk aldığımız bir sürüş zamanları geçiriyorum ben kendi adıma. Biraz yaşım geç başladım ben motosiklet kullanmaya ama şöyle diyeyim,
Geç oldu, güç olmadı diyelim.
geç güç olmadı ama tabii ki gençken öğrenilen kadar da kolay olmadı. Yani o yüzden çocuklarınıza lütfen hani aman uzak dur vesaire demeyin. Hani istiyorlarsa bırakın, en azından küçük CC motorlarla
Motosiklet sürmeye başlasınlar.
aynen başlasınlar.
Bu arada herkes Berna'yı benle beraber motosiklet sürmeye başladı zannediyor ama bizi bir araya getiren şey motosiklet aşkımız oldu.
Evet.
Bir motosikletçi ortamında tanıştık ve arkadaşlığımız ileride birlikteliğe dönüştü.
Evet. Ben kaskımı çıkarana kadar beni erkek zannediyordu bu arada. Ben kaskı çıkarınca anlıyorlar.
Peki Berna, bir şey soracağım. Trafikte hiç tartışma yaşadın mı?
Çok yaşadım.
Peki ne oluyor sonuçta? Kadın olduğunu anladıkları ve anlayıncaya kadar.
Kask kafanızdayken zaten erkek zannediyorlar. Kesinlikle. Niye bilmiyorum. Türkiye'de mi artık dünyada mı o bilmiyorum. Türkiye'de kadınların motosiklet kullanabileceğine inanmıyorlar. Özellikle vitesli motor. Evet, scooter'da falan bir şekilde hani daha rahat.
Kadın olduğunu anlıyorlar.
Onu anlıyorlar da ama mesela vitesli motorlarda sanki siz erkeksiniz.
Ama ben de ilk tanıştığımızda seni erkek olarak zannettiydim.
Kaskı çıkarınca evet.
Delikanlı oraya motorunu çekme dediydim bir motosikletçi toplantısında.
Evet. Kavga zamanı.
Sonra kaskı çıkarttığı zaman kör müsün bayanım ben dedi. Kadınım ben dedi. Ben de körüm dedim. Öyle konuşmaya başladık.
Aynen öyle. Hani şöyle bir şey var. Trafikte mesela kavga için üstünüze yürüdüklerinde kaskı çıkardığında aa kadınmış tepkisini çok yaşadım.
Bir anda yükselmeleri düşüyor herhalde kadın gördüğü zaman.
Yo, aslında elini kaldırıp devam edenler de oldu ama vurmadılar.
Onlar da onun saygısızlığı.
Vurmadılar ama yükselme devam ettiği de oldu.
Onlar da diğerlerinin saygısızlığı.
Artık onlara bir şey diyemiyoruz.
Evet.
Trafikte zaten yokmuşuz gibi yaşamaya, sürüş yapmaya devam ediyorum trafikte.
O zaman kadın olmanın ya da erkek olmanın pek bir farkı yok. Motosiklet sürmek herkese bir şekilde mutluluk veriyor.
Hiçbir farkı yok.
Her yaştan insan motosiklet sürebilir.
Aynen öyle.
Motosiklet sizi hayatta tutar. Motosiklet sizi mutlu tutar. Motosiklet sürün arkadaşlar. Trafik hem sıkışıklığını azaltmış olursunuz hem daha az benzin, yakıt, fosil yakıt tüketmiş olursunuz hem de doğaya daha az zarar vermiş olursunuz.
Aynen öyle. Yani yaşı ve cinsiyeti yok bence motosiklet sürmenin.
Yok. Peki bayanlara motosiklet sürmeyi tavsiye eder misin?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Trafikte sayımızın çok çok çoğalmasını istiyorum. Kasklarımızda o yeni yapılan saçlarımızla gezmek istiyorum. Ben de şimdi kendime saçlardan alacağım.
Ben de herkese motosiklet sürmeyi tavsiye ediyorum ama doğru eğitimi ve doğru ekipmanı aldıktan sonra ehliyetsiz kimse yola çıkmaya kalkmasın ya da motosiklet kullanmaya kalkmasın.
Evet.
Hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Beğenip abone olup
Takip ederseniz seviniriz.
takip ederseniz seviniriz.
Hoşçakalın.